Gideymiş. Yiyeceğe sanat bak, huzur atma bak. Vay katil. <laughs> Aa, orada da var ama. <laughs> Haber lan, helal olsun amına.
Kankama nasıl dönmezsin lan?
Aa, ördek şu giden.
Ha, oradaki şeye sallıyor.
Ne koyayım ben de öyle.
Atma orada. Sakın temiz ya.
Ana bu yana geliyor. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. O yana gitti amına koydum gel. Yola gitti lan, o yana gitti.
Kafa demiş o ya.
<laughs> Daha kondu amına. Amına koyayım, bunlar ikisine vurdu.
DP amına koyduk bak, mesafe 3 numara.
3 numara mı attın?
3 numara attım DP'nin 34 numara.
Fişek.
Son o kaldı içinde ana.
Senin attım ben amına koyayım.
Kaç?
5 numara.
İlk attığım 6, sonra 5'le şunu düşürdüm. 3'le
Ama daha orada da var bize. Ama hep şeye dolu. Azıcık kaldırıp da ataydık. Tüye. Bak geliyor bak. Amına koydum.
Ya, 3 numara
Neymiş? 3 numara atacakmışım bak. Tüh.
Bir kolaydı bu.
İyice iyice.
Ördek olaydı demek ki vurabiliyormuşum. Mesafeye bak kaç metre ya.